Süheyla'cığım.
Ah tatlım günaydın.
Hı. Günaydın.
<laughs> Sana kahve yaptım.
Ya.
Hem de özel bir demleme yöntemiyle. Bakalım beğenecek misin? Bakalım.
Harika. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Bundan sonra her sabah farklı bir aroma yapacağım ve ilk senin üstünde deneyeceğim.
Pek mutlusun bugün.
Hmm. Çok iyiyim çünkü. İyi ki doğdum. <laughs>
Doğum günün mü? İyi ki doğdun.
ee, aslında iki hafta sonra benim doğum günüm. Ben biraz erken kutlayacağım. Yarın. <laughs> Ömer'i de çağırıyorum. Aslında biraz onun için. Sen de geliyorsun değil mi?
Süheyla'cığım, seni sevdiğim için dümdüz söyleyeceğim. Sence de biraz zorlamıyor musun?
Neden böyle söyledin?
Yani aşk, sevgi bu kadar zor olmamalı bence. Eğer ortada gerçek bir şeyler varsa kendiliğinden gelişir zaten.
Beni desteklediğini sanıyordum.
Süheyla'cığım, zaten destekliyorum seni. Ama bu işin sonunda senin üzülmenden çok korkuyorum.
Ben kocaman bir kızım. Sen beni hiç merak etme. Başımın çaresine bakarım. Geliyorsun değil mi yarın?
Benim biraz işim var.
Aa, ne işin var?
Bir çiçekçide çalışmaya başladım.
Nasıl yani? E, benim haberim yok bundan. Hani beraber çalışacaktık?
Çalışırız yine. Hem bak sana birkaç teraryum örneği hazırladım. Görmek ister misin? Bak. Bir bu var. Bir de bu var. Beğendin mi?
Güzel.
Süheyla, kusura bakma, böyle olması gerekiyordu.
Anladım. Sen mutluysan.
İpek Hanım geldi mi?
İpek Hanım henüz gelmedi Ömer Bey.
Daha ilk günden pes mi edeceksin İpek?
Buyur baba, gel.
İpek'i bekliyordun herhalde sen ha?
Yo. İşe gelmedi herhalde. Şimdi sen sorunca fark ettim.
Yani
İlk günden safsaklamaya başladı.
İpek gelecek diye gözün kapıda değil yani, öyle mi? Oğlum benimle oyun oynama. Ben senin ciğerini biliyorum, ciğerini.
Baba.
<laughs> Tamam tamam. Hadi ben bir şey demedim.
Efendim Süheyla.
Merhaba Ömer, müsait miydin?
Müsaitim, buyur.
Yarın öğleden sonra yakın arkadaşlarımla küçük bir doğum günü kutlaması yapacağım da. Ee, seni de çağırmak istedim. Eğer gelirsen çok sevinirim.
Ee, yani tabii isterim gelmek ama biliyorsun. Yoğunum. Sana, sana şimdiden mutlu yıllar.
Peki ama gelmeye çalış, olur mu?
Tamam.
Neyse hadi tutmayayım ben seni. İyi günler.
Sana da.
Hayırdır oğlum?
Süheyla doğum günü kutlayacakmış da beni davet ediyor. Gitmeyeceğim tabii.
Evet, tabii. İpek de mutlaka oraya gelecektir tabii. Onunla karşılaşmak istemezsin.
Bunların acilen imzalanması gerekiyor Ömer Bey.
Geç kaldınız İpek Hanım.
Kusura bakmayın, bir daha olmaz.
Bir daha olmasın lütfen.
Pardon, bakar mısınız?